Merhaba değerli izleyiciler. Bugün, kalp sağlığınızı korumanın ve arterlerinizi temizlemenin 6 temel takviyesini keşfedeceğiz. Kardiyovasküler hastalıklar dünya genelinde en yaygın ölüm nedenlerinden biri olmasına rağmen, bilim sürekli ilerliyor ve bu alanda umut verici çözümler sunuyor. Videomuzun sonuna kadar kalp sağlığınızı iyileştirecek bu önemli bilgilerden haberdar olmak için bizi izlemeye devam edin ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi, doğrudan konuya geçelim ve arterlerinizi temizleyecek bu 6 takviyeyi ayrıntılı olarak inceleyelim. İlk olarak, kökak takviyesini ele alalım. Kökakın içinde bulunan aktif bileşik olan kurkumin, mükemmel antiinflamatuar ve antioksidan özelliklere sahiptir. Kronik inflamasyonu azaltmak ve arterlerdeki yağ plaklarının birikimini engellemek için hayati öneme sahiptir. Düzenli olarak kökak tüketmek, kan damarlarının iç yüzeyi olan endotelyumun fonksiyonunu iyileştirir. Bu, kan basıncını ve kan pıhtılaşmasını düzenlemek için kritik öneme sahiptir. Sonuç olarak, arterleriniz daha temiz ve esnek kalır. Bu da kalp krizi veya felç riskini azaltır. Ancak, kökak takviyelerinin bazı besinlerin, özellikle demirin emilimini engelleyebileceğini unutmamak gerekir. Bu nedenle, kökak takviyesi almaya karar verirseniz, mutlaka doktorunuza danışın. Genel olarak, önerilen dozaj 500 ila 2000 mg arasında değişir ve vücudun kurkumini daha iyi emebilmesi için piperin içeren formülleri tercih etmek faydalı olabilir. İkinci takviyemiz magnezyum. Bilindiği gibi, her iki kişiden biri magnezyum eksikliği yaşayabilir. Bu mineral, sinir ve kas fonksiyonları için son derece önemlidir ve vücudunuzdaki 300'den fazla reaksiyonda rol oynar. Kalbinizin düzenli atmasını sağlamak, kemiklerinizi güçlendirmek ve iyi bir ruh hali sürdürmek için magnezyum gereklidir. Özellikle yaşlandıkça magnezyumun önemi artar. Kas krampları, spazmlar veya uyku problemleri yaşıyorsanız, vücudunuzun daha fazla magnezyuma ihtiyaç duyduğunu gösterebilir. Magnezyum seviyelerinizi artırmanın en iyi yollarından biri, ıspanak, pazı, ceviz, kabak çekirdeği ve bitter çikolata gibi magnezyum açısından zengin besinleri tüketmektir. Ancak, sağlıklı beslenmenize rağmen magnezyum eksikliği yaşayabilirsiniz. Alkol tüketimi, işlenmiş gıdalar ve kaliteli uyku eksikliği, bu mineralin emilimini zorlaştırabilir. Bu durumda, magnezyum takviyeleri mükemmel bir çözüm olabilir. Dozaj genellikle günde 200 ila 400 mg arasında değişir. Ancak yüksek dozlar ishal ve mide rahatsızlıklarına neden olabilir. Kılavuz olarak, magnezyum glisinat formunu tercih etmek, daha iyi emilim sağlar ve mideyi daha az rahatsız eder. Ayrıca, diüretikler ve kalp ilaçları gibi bazı yaygın ilaçlar magnezyum seviyelerini düşürebilir. Bu da doktorların daha fazla ilaç önermesine yol açabilir. Bu nedenle, kalp sağlığınızı doğal yollarla korumak, ilaç bağımlılığınızı azaltmak için önemlidir. Üçüncü takviyemiz omega3 yağ asitleri.
Dünya genelinde en çok tüketilen takviyelerden biri olan omega3, düzenli kullanımıyla inflamasyonu azaltmaya, trigliserit seviyelerini düşürmeye ve kolesterol profilini iyileştirmeye yardımcı olur. Özellikle iyi kolesterolün, HDL, seviyesini artırarak arterlerde yağ plaklarının oluşumunu engeller. 1999 yılında yapılan bir araştırmada, omega3 takviyesi alan bireylerin kardiyovasküler ölüm riskinde %15 azalma ve ani kalp ölümlerinde %45 azalma gözlemlenmiştir. Ancak, balık yağı takviyeleri satın alırken bazı önlemler almak önemlidir. Araştırmalar, bu tür takviyelerin yaklaşık %15'inin kalite standartlarının altında olduğunu göstermektedir. Oksitlenmiş balık yağı, vücutta zararlı peroksitler ve serbest radikaller üreterek kalp hastalıkları, kanser ve karaciğer sorunları riskini artırabilir. Bu nedenle, balık yağı takviyesi alırken, IFOS, Uluslararası Balık Yağı Standartları gibi bağımsız kuruluşlar tarafından test edilmiş ürünleri tercih etmek önemlidir. Alternatif olarak, alg yağı veya kril yağı da daha stabil ve az oksitlenmeye eğilimli omega-3 kaynaklarıdır. Yetişkinler için günlük 250 ila 500 mg EPA ve DHA kombinasyonu yeterli olabilir. Ancak kalp hastalığı olan kişilerde bu dozaj 1000 mg kadar çıkabilir. Omega-3'ü besinlerden almak isterseniz, haftada en az 2 kez somon, uskumru ve sardalya gibi yağlı balıkları diyetinize eklemek idealdir. Dördüncü takviyemiz vitamin K2. Arter sağlığımızı korumada kritik bir rol oynayan bu vitamin, kalsiyumu doğru yerlere yönlendirmemize yardımcı olur. Yani, kemiklere ve dişlere yönlendirirken, kalsiyumun arterlerde birikmesini önler. Bu durum, özellikle kemik zayıflığından endişe duyan ve kalsiyum takviyesi alan kişilerde önemli bir sorundur. Ünlü kardiyolog Jack Rolfson, kalsiyum alımını artırmanın büyük bir hata olduğunu ve bu durumun arterlerin sertleşmesine ve kan akışının engellenmesine yol açtığını vurgulamıştır. Asıl ihtiyacımız olan dengeyi sağlamak ve burada vitamin K2 devreye girer. Vitamin K2'yi diyetle almak zor olabilir. Çünkü batı diyetinde nadiren bulunur. En iyi kaynaklardan biri, Japonya'ya özgü fermente bir gıda olan natto'dur. Ayrıca, karaciğer ve sert peynirler, serbest gezen tavuk yumurtaları ve otla beslenen sığır eti gibi diğer besinler de iyi K2 kaynaklarıdır. Ancak, yeterli miktarda almak zor olabilir. Bu nedenle K2 takviyeleri harika bir çözüm olabilir. 2017 yılında Almanya'da yapılan bir çalışma, kalp kapakçıklarında kalsiyum birikimi olan 99 hastanın K2 takviyesi alanlarının 2 ay sonra kalsifikasyonlarında %50 azalma olduğunu göstermiştir. Bu sonuçlar, vitamin K2'nin kalp sağlığını korumada ne kadar güçlü bir yardımcı olabileceğini ortaya koymaktadır. Genel sağlık ve osteoporoz önleme için günlük 100 ila 200 mikrogram vitamin K2 önerilirken, arter kalsifikasyonunu önlemek için bu dozaj 180 ila 360 mikrograma kadar çıkabilir. Beşinci takviyemiz berberin. Az kişi tarafından bilinen bu takviye, beyaz kestane ve altın yaprak gibi bitkilerden elde edilir ve modern bilimin özellikle tip 2 diyabet ve metabolik sağlık üzerindeki etkileri giderek daha fazla ilgi çekmektedir. Diyabet ve kalp hastalıkları genellikle birlikte görüldüğünden, berberin mükemmel bir yardımcıdır. Yakın zamanda yapılan bir çalışmada, günlük berberin alan bireylerde açlık kan şekeri seviyelerinde %20 azalma gözlemlenmiştir ve bu sadece 3 ay sonra ortaya çıkmıştır. Ayrıca, hayvan çalışmaları berberinin arterlerde plak oluşumunu önlemeye yardımcı olduğunu ve kalp hastalıklarını önlediğini göstermektedir. Peki, berberin bunu nasıl başarır? Berberin, metabolizmayı hızlandıran bir enzimi aktive eder ve bazı araştırmalar, etkilerinin metformin gibi popüler ilaçlarla karşılaştırılabileceğini öne sürmektedir. Ayrıca, berberinin kilo kaybına yardımcı olabileceği, yağlı karaciğer hastalığını iyileştirebileceği ve kalp yetmezliği, kanser ve depresyon gibi durumlar üzerinde olumlu etkileri olabileceği gösterilmiştir. Berberin dozajı genellikle günde 900 ila 1000 mg arasında olup, ana öğünlerden önce 3 kez alınır. Ancak, herhangi bir takviyeye başlamadan önce, özellikle de başka ilaçlar kullanıyorsanız, mutlaka doktorunuza danışmalısınız. Son olarak, 6. takviyemiz koenzim Q10. Hücreleriniz için bir enerji kaynağı olan bu bileşik, mitokondrilerde doğal olarak üretilir. Ancak yaşlandıkça bu üretim azalır ve bu da doğrudan sağlığınızı etkileyebilir. Kolesterolü kontrol etmek için statin gibi ilaçlar kullanıyorsanız veya düzenli egzersiz yapmıyorsanız, koenzim Q10 seviyeleriniz daha da hızlı düşebilir. İyi haber şu ki, Nature dergisinde yayınlanan önemli bir çalışma, koenzim Q10 takviyesinin sadece kötü kolesterolün oksidasyonunu azaltmakla kalmayıp, arter duvarlarından fazla kolesterolün atılmasına da yardımcı olduğunu göstermiştir. Bu, plak birikimini önlemek ve kalp hastalıklarını engellemek için kritiktir. Koenzim Q10'in en iyi doğal kaynakları, kalp, karaciğer ve böbrekler gibi organlarda bulunur. Özellikle sığır ve tavuk eti gibi hayvansal kaynaklarda yoğundur. Ancak, bu tür besinler aradığınız etkiyi sağlamıyorsa, koenzim Q10 takviyesi almayı düşünebilirsiniz. Basit bir kan testi, seviyelerinizin yeterli olup olmadığını gösterebilir ve takviye almanız gerekip gerekmediğini belirlemenize yardımcı olabilir. Genel sağlık ve önleme için günlük 90 ila 200 mg arasında bir dozaj yeterliyken, kalp sorunları olan kişilerde bu dozaj 100 ila 300 mg arasında artırılabilir. Değerli arkadaşlar, bugün kalp sağlığımız için hayati öneme sahip bu 6 takviyeyi detaylı bir şekilde inceledik. Bu takviyelerin önemini biliyor musunuz ve günlük hayatınızda herhangi birini kullanıyor musunuz? Yorumlarda düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Videomuzu beğendiyseniz, daha fazla bilgilendirici içerik üretmemize yardımcı olmak için kanalımıza abone olun. İlginiz için çok teşekkür ederiz ve bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın, Allah'a emanet olun.